Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle poşetten adam yapacağız. Artık materyallerimiz var. Gördüğünüz gibi rengarenk kağıtlarımız var. Peçetemiz var. Bir, bir adet poşetimiz var. E, piritimiz var. İpimiz var. Makasımız var. Evet, hadi bakalım hep birlikte başlayalım. Poşetimizin içerisine burada bulunan malzemelerden, artık materyallerden koyuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Siz isterseniz keserek de koyabilirsiniz ama ben böyle sıkıştırıp koyuyorum. Gövdesini oluşturabilmek için arkadaşlar. Bunlar yeterli. Şimdi bir ip yardımıyla ne yapıyorum? Bağlıyorum arkadaşlar alt kısmına. Bakın düğüm atıyorum şimdi bu şekilde. Evet, bir düğüm daha attım. Evet, şimdi artık materyalimi gördüğünüz gibi bakın poşetin alt kısmına koydum. Burası da kafası olacak arkadaşlar. Şimdi bu etkinliğimiz bir kenarda dursun. Beyaz bir kağıdımız var. Bu kağıdını, kağıdımıza bir tabak yardımıyla daire çizeceğiz arkadaşlar. Ve buna bir kaleme ihtiyacım var. Evet. Siz de evdeki tabaklardan, oyuncaklarınızdan daire olan her şekil, her şeyle çizebilirsiniz. Tabağımı kenara aldım. Daireyi şimdi kesiyorum arkadaşlar. Evet, bakın arkadaşlar dairemi kestim. Şimdi poşetimizi alalım. Evet, poşetimizin üzerine kestiğimiz daireyi bir pirit yardımıyla yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, poşetimizin üst kısmına yapıştırıyoruz arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi yapıştı. Şimdi arkadaşlar renkli bir kalemle ağız ve göz çizeceğim ben. Daha kalın bir kalem almak istiyorum. Şu galiba iyi. Evet arkadaşlar. Gözlerini çiziyorum. Sanırım bunun biraz mürekkebi bitmiş. Başka bir kalem alalım. Evet, şimdi ağzını çiziyorum. Bu mutlu bir poşet adam olsun, değil mi? Evet arkadaşlar. Şimdi kollarını ve ayaklarını yapacağız. Ve buna turuncu renk kullanmak istiyorum ben. Gördüğünüz gibi. Şimdi Şimdi parmaklarını yapıyorum. Evet, bunları pirit yardımıyla poşet adamımıza yapıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle alttan.
Şimdi ayaklarını yapacağım. Siz dilerseniz farklı renkler kullanabilirsiniz. Kesimini farklı yapabilirsiniz. Onlar size kalmış arkadaşlar. Nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, ben etkinliğimi bitirdim. Sizler de daha sağlam olabilmesi için zımbayla tutturabilirsiniz. İşte etkinliğimiz bitti. Görüşürüz.